Geçen hafta İstanbul Şube olarak İstanbul Barosu'na başvuruda bulunduk. Ancak hiçbir şekilde Bursa Cumhuriyet Savcılığından tarafımıza bir dönüş gerçekleşmedi. Ve biz ısrarla kanunen görüşmelerin gerçekleştirilmesi için başvurularımızı yapmaya devam ediyoruz. Hem yani Türkiye'deki hukuki mevzuatlar gereğince mekanizmaları işletmeye çalışıyoruz. Hem de uluslararası kamuoyu bilgilendirerek bu şekilde uluslararası anlamda da gündemde olmasını ve oradan da çağrı yaparak bu hak ihlallerinin bir son bulması istemiyle ısrarla ısrarla mevzuatı yerine getirmeleri için, yani en doğal hak olan müvekkil vekil görüşmesinin gerçekleştirilmesi için başvurularımızı yerine getiriyoruz. CPT'nin İmralı ziyaretine ilişkin tarafımıza açık bir şekilde dönüş gerçekleşmediği için sadece duyumlar üzerine biz de henüz bir şeyler söyleyebiliyoruz. Yani Eylül ayında yapılmış bir ziyaret ya da yapılmamış bir ziyaret gündemdeyken üzerinden 2 aydan daha uzun bir zaman geçti. Ancak hiçbir surette CPT net bir şekilde evet biz görüş gerçekleştirdik cezaevi kurumu ve Sayın Abdullah Öcalan ve diğer tutsaklarla ya da hiçbir surette böyle bir görüş gerçekleştirilmedi bizim heyetimiz tarafından. Yanlış bir duyum ya da yanlış bir izlenim ile bu haberler meydana geldi şeklinde bir geri dönüşleri mevcut değil. Sadece duyumlar üzerine biz de gündemde tutmaya çalışıyoruz, haber yapmaya çalışıyoruz. Bu noktada CPT'nin bu yönlü bir geri dönüşünün olmaması ya da bizim CPT'ye yaptığımız özel başvurulardan CPT'nin süreci çok ağır bir şekilde işletmesi durumu elbette bizim nazarımızdan ve tüm uluslararası kamuoyu tarafından kabul edilir değil. Ancak CPT bu noktada netliğini ve tarafsızlığını koruyabilen bir kurum olmaktan uzun zaman önce çıktığını bu şekilde gösteriyor. 25 Mart 2021 tarihinden bu yana biz İmralı'daki müvekkillerimizle hiçbir suretle görüşme gerçekleştiremiyoruz. Daha doğrusu onlardan haber bile alamıyoruz. Bütün başvurularımız gerekçe sunulmaksızın ya da sonradan kabul edilir gerekçeler olmaksızın, hukuki hiçbir dayanak olmaksızın reddedilmekte ve yaklaşık 2 yıldır bu görüşme gerçekleştirme durumu, haber alamama durumu devam ettiği halde bile CPT bunu bir olağanüstü hal olarak değerlendirmiyor ya da Hızlıca gelip bir raporlama, bir görüşme gerçekleştirme hali olarak değerlendirmiyor. Yine dediğimiz gibi bir duyum üzerine biz öğreniyoruz ki CPT bir görüşme gerçekleştirmiş. Sonrasında CPT'nin böyle bir görüşme gerçekleştirmediğine ilişkin yine duyumlar mevcut. CPT bu noktada dediğimiz gibi tarafsızlığını kaybetmekle birlikte kendisine duyulan saygınlığı da aslında yitirmekte. Bu sebeple biz CPT'nin sadece kendi misyonunu yerine getirmesini bekliyoruz. Kendisine yaptığımız başvurular var. CPT'ye yaptığımız başvurularda da görüşmelerimizde de bu noktadaki aciliyeti belirtmemize rağmen CPT başvurulara hızlı bir şekilde cevap olmayı bir kenara bırakalım. Henüz başvurulara bir cevap olabiliyor mu onu bile bizimle paylaşır durumda değil. Öncelikle Sayın Veysi Aktaş ve ailesine buradan tekrardan başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Sayın Veysi Aktaş'ın adına yine Asrın Hukuk Bürosu avukatlarından başvurular gerçekleştirildi. Babasının cenaze törenine katılması için. Ve yine diğer başvurularımızda olduğu gibi bu talebimize de bir dönüş gerçekleştirilmedi. Herhangi bir cevap olunmadı. Bu noktada gerçekten artık siyasi tutsaklara, siyasi mahpuslara yönelik bu hukuki olmayan durumlar o kadar çok sık rastlanır duruma gelmiş ki her cezaevinde benzer bir şekilde yine kanuna uygun olmayan disiplin cezaları, tüm mevzuat hükümleri yerinde olmasına rağmen hasta mahpuslara ilişkin yapmış olduğumuz erteleme başvuruları ya da 30 yıllık tutsakların tahliye dönemleri gelmişken yine herhangi bir gerekçe sunmaksızın ya da kabul edilebilir bir unsur olmaksızın iyi halde olmadığına ilişkin kararlar kurumun kendince almış olduğu karar gereğince tahliyelerin gerçekleştirilmediği gibi bu noktada hukuki bir mekanizmayı artık işletmek bizim için de oldukça zor durumda. Çünkü bütün başvurularımız sonuçsuz kalıyor ve özellikle İmralı Adası'nda uygulanmaya çalışılan tecrit ile aslında bütün cezaevlerine bir cevap mahiyetinde bir unsura dönüşüyor. Yani bu İmralı Adası'nda bir görüşme gerçekleştirilememesi durumu diğer cezaevlerine de sirayet ediyor. Bir noktada bize şunu mu söylemek istiyorlar? Hani biz burada hiçbir şekilde görüşme gerçekleştirmeyeceğiz ya da hiçbir hukuki hakkı yerine getirtmeyeceğiz ve bu diğer cezaevlerine de size bu şekilde geri dönüş sağlayacak. Sayın Abdullah Öcalan ile ilgili sadece bizim başvurularımız yok elbette. Yine onun Avrupa'da yaşayan meslektaşlarımız avukatları olarak birçok kez başvuruda bulunmalarına rağmen hem kendilerinin görüşmelerinin gerçekleştirilmesi için hem de Türkiye'deki ve Kürdistan'daki meslektaşlarımızın İmralı Adası'ndaki tutsaklarla görüşmelerini gerçekleştirmeleri için başvuruda bulunmuşlar kendileri de ama bize cevap olunmadığı gibi onlara da bir cevap olunmuyor. Bu noktada hem 775 avukat ve diğer tüm meslektaşlarımızdan hem Avrupa'daki 22 ülkedeki meslektaşlarımızdan, yine uluslararasında çalışma yürüten tüm hukuk derneklerinden ve halkımızdan öncelikle elbette bizim de talebimiz bu noktada her daim ısrarlı bir şekilde bu talebin gerçekleştirilmesi için onlar da üzerlerine düşeni yapmaları ve meslektaşlarımızla dayanışma içerisinde olmayı bekliyoruz.